Saatten sonra gittim yattım. Selam aleyküm selam. Teşekkür ederim abi mesaj attığın için. İnşallah eğlenirsin. Burada ne varmış? Lan hayvan mıydı? Kokarca derisi. Hemen desteğe gel zaten. Neyse mermi verirsin hiç olmazsa. Hadi gidelim. Vurdum mu lan seni? Vurdum. Araba da bir dursa. Oğlum. Şimdi bir şey diyeceğim. <laughs> Ne silah hasar veriyorum ne başka bir şey. La bunun için mi geldim ben? Rokete de ihtiyacım yok, o bir şey değil. Neyse gidelim. Mouse'un sağ tuşuna basarak tüfek mermisini değiştirebiliyormuşuz.
Eli puts up a brave front, the white hurt.
Ha, atış şeklini değiştiriyormuşuz. Taramalı mı olsun? 3-3 mü atsın?
Move it. Get my back.
Bu tek tek atıyor.
Enemy spotted! What the?
Dürbün açınca tek atıyor. O zaman bu daha iyi. Hadi gidelim. Aa, ha, tamam ben onu okumuştum. Bir an yeni mesaj geldi sandım, sevindiydim.
I need to count my lucky stars.
Tabancayla daha hızlı mı koşuyor bu? Yumruk alsam daha hızlı koşuyor o zaman, hadi gidelim. Şimdi bunlar yanlış hatırlamıyorsam düşmanın eline geçmişti. Kurtarmaya mı geliyorduk? Konuşmaya mı geliyorduk?
We just gotta put trust in each other, that's all.
Hiçbir düşman görmemem hiç normal değil. Bir tarikat karakolu özgürleştirildiğinde yeni görevlere, mağazalara erişim sağlayacaksın. Tarikat karakollarının en az 3 alarmı vardır. Eğer onları etkisizleştirmeden önce fark edilirsen düşman takviye birlikleri çağıracaktır. Bir tarikat karakolunu fark edilmeden özgürleştirmek seni parayla ödüllendirir.
We'll get our freedom back.
Paraya ihtiyacım yok.
Cultists up ahead. Stay down.
Zırhlı mı? Harbiden zırhlı. Bakayım onu öldürebileceğim mi gizlice? Hani ben gizli kalınca o da gizli kalıyordu. Dur adam bari koruyalım. Lan sen beni nasıl gördün? Tepedeki adam aşağı iniyor. Şurada bir tane adam gördüm. Yok lan ya. Kereste fabrikasının anahtarı. Destek ekibi oluyorlar. Alarm çalmış. Biraz mermiye ihtiyacım var. Şu arkada öldürdüklerimi alayım bari. Sende ne var? Kilidi aç. Herhalde buranın anahtarını aldık. Oğlum şu mermileri alsana. Heh, aldı. Buna mı kilitli? El konmuş mallar envanteri. Pantolon, elbise, etek, şudur budur, ıvırdır. Aa yanlış silah aldım. Ok alabiliyorum, almayacağım. Anahtar falan var mı? Kasalar. Uzaktan kumandalı patlayıcılar kullanarak aç. Maymuncuk ya da tamir meşalesi. Lezzetleri açarak patlayıcılara gerek kalmadan kasalar açar. Maymuncuk veya şey, tamam. Şimdi bu bomba bizim işimizi görmüyor mu? Az daha ölüyordum. Bombadan mı adamdan mı bilmesem de. Neyse bunu şeyle açamıyormuşuz. Bu da öldü. Şimdi şunları mıncıklayalım. Adamlarda ne varsa alalım. Mermimiz geri dönüşüm olsun. Şurada biri var. Artık burayı ele geçirdim. Biraz zorlandım ama neyse. İlk söktükleri şey tabela. İçeride mahkumları özgür bırakıyorlar.
Adım Jess. Jess Black. Beni kereste fabrikasında bul.
Find me at the lumber mill.
Az önce kurtarılan kız.
Fucking numbered.
Aşçıların sayılı günleri kaldı. Az önce en son okuyla beraber çıkan kız o.
I can't believe those fuckers were keeping folks prisoners there. Waiting for their indoctrination.
Beyin yıkama sürecini esir tutuyor olmalılar.
I believe they keep them in cages.
Biliyorum Jess'i kurtardığın için teşekkürler.
Thanks for springing Jess. That Nisamon is as tough as nails, but she's got a knack for trouble.
Kumandalı patlayıcım varmış.
Check in on her for me, would you?
Yerleştir bakayım. Uzaklaş uzaklaş, ben de kaçıyorum. Bakayım ne çıkacakmış. 250 içinmiş.
We could use the cages for holding the Peggies.
Haritamı açalım.
Jess Black. Find me at the lumber mill.
Hedef belirle kaybolulan direksiyon.
Days are fucking numbered.
Aa, şey yok mu? Hangisi gözüksün? Neyse.
Name's Jess. Jess Black. Find me at...
Tamam ablam, tamam buldum. Dur şimdi. İçeride toplanacak bir şey var mı?
Won't even drop Where the hell'd you come from?
Bu tarafta yok. Olsaydı da önüme bir kütük aldığımda görürdüm. <laughs> Uyanış. 6'da uyanıyorlarmış maşallah. Ben o saatte uyuyorum herhalde. Kağıt falan var mı diye bakıyorum. Yakındaki yerleri işaretlemişler çünkü.
Just one shot. That's all.
<clears throat> Bazıları için rahatsız edici olabilir.
Looks like we got here just in time. Any later and these people would have been goners.
Şimdi nerede kağıt olur bilemem. Neyin üstüne koymuşlar, neyin altına. Şöyle bir göz gezdireceğim o yüzden.
Gotta keep this place out of Peggy hands. Can't let this sort of thing happen again. Good to see you, mister.
Koymamış da olabilirler. O da bir ihtimal. Ama ya koymuşlarsa. Şöyle bir tur gezeyim. Geldim geldim.
You sure as hell know how to handle yourself.
Kendimi şunu çağırsam.
Thanks for busting me out.
Teşekkürler Jasmine.
Name's Jess. If you're out here picking fights with the cult, then I'm guessing you already know my Uncle Dutch.
Orada burada tarikatla böyle çatışıyorsam amcam Hollandalı'yı tanıyorsun demektir muhtemelen.
Look, I don't got a lot of time to waste.
Neyse boş harcayacak vaktim yok.
I'm gonna get right to the point.
Direkt konuya gireceğim.
I was on the trail of one of Jacob's zealots.
Jacob'ın şu yobazlardan birisinin peşindeyim.
Goes by the name The Cook.
Sanırım aşçı olarak biliniyor.
Yeah, don't sound so scary.
Topluluk içinde aynen ismi o.
But believe me, he's one twisted fuck.
O kadar korkunç değil ama inan bana psikopatın biri kendisi.
Almost tracked him down.
Az daha enseliyordum onu.
But a Peggy patrol got the drop on me.
Tabii ki ahbap devriyelerinden birisi gördü beni.
I need your help.
Yardımına ihtiyacım var.
We can't let this trail go cold.
Elemanı kaybedemeyiz.
If you're looking to Hook up with the Whitetails, this could be your way in.
Eğer ak kuyruklara katılmak istiyorsan şans ayağına geldi.
And more importantly, you'd help put an evil motherfucker in the grave.
Tabii şu bip delisini öldürmek daha önemli.
Gotta move. Wasted too much time already.
Gidelim hadi. Her saniye çok değerli. Beni takip et.
Follow me.
Selam kankim. Aha, Hakan abi geldi. Aleykümselam abi, hoş geldin.
This way.
Her yerde de ok var bu arada. Jess'i takip edelim.
Could use the cages for holding the Peggies, but then they'd be no better than them.
Buraya baktık. İyi yayınlar dilerim. İnşallah iyi yayın olacak abi. Seyircisi olmadan iyi yayın mı olur ya?
See that?
Şunu görüyor musun?
That's his calling card.
Onun kartviziti de bu şekilde işte.
Innocent people burned alive.
Masum insanları diri diri yakmak. Nerede la?